Cümleten hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu platformda Hollandaca öğrenimi ile alakalı kurslarda bahsedilmeyen veya öğrencinin kendisine bırakılan belli hususları paylaşacağız. O hususun dil öğreniminde önemini vurgulamak adına da böyle bir başlık seçtim. De grote doorbraak. Doorbraak atılım demek, yani büyük atılım. Biz bu meseleyi temelde hallettiğimiz zaman dil öğrenmenin ne kadar kolay, rahat ve sıkıntısız yol aldığımıza şahit olacağız. Bunun için de şifremiz stap for stap, yani adım adım. Acelemiz yok. Mesele derin ve uzun boylu bir mesele. Uzun soluklu bir parkur, dil öğrenme süreci. Öncelikle üzerine duracağımız kavram vastberadenheid, kararlılık. İçinde bulunduğumuz gezegende yaratıcı yaratmasını kulunun kararına veya kulunun iradesine bağlamış. Kul yaratmıyor fakat neyin yaratılacağını belirliyor. Dolayısıyla biz dil öğrenmede istediğimiz sonuç, yani anlaşabileceğimiz, kendimizi ifade edebileceğimiz o zirve noktaya geleceğimiz husus bizimle alakalı değil. O yaratıcının yaratacağı bir husus. Peki yaratıcının o sonucu yaratmasını sağlayan belli şartlar lazım. Bununla alakalı bu şartların bizde hazır olması gerekiyor. Veya bizim birey olarak bunları kendimizde kontrol etmemiz ve yerli yerine oturtmamız önem arz ediyor. Uzun soluklu bir süreç dedik, derin bir süreç dedik ve bütün bunları belirleyecek olan bizim kararlılığımızdır. Kararlılığımız Ya Rabbi bu sonucu benim için yarat demek olacaktır. Dolayısıyla niyet en önemli hususlardan birisi. Niyet edilmeyen hiçbir şey yaratılış sahnesine çıkmıyor kulla alakalı. Farkında olalım ya da olmayalım. Dolayısıyla biz dili öğrenirken farkında olarak dili öğrenmeye niyet edeceğiz ve o niyetin gerektirdiği eylemleri bu çerçevede atacağız. Uzun soluklu süreç olunca bu noktada azmimiz, gayretimiz, hakkını verebilmek adına da bunun başta kabullenilmesi. Yani sonucu ben yaratmıyorum, ben süreçten sorumluyum. Süreç içinde gerekli olan şartları benim yapmam. Bunun için de günlük düzeyde yapacağım şeyler önemlidir. Yani günlük olarak ben karar verdiğim bu hususta, niyetimi aldığım bu hususta günlük olarak ortaya koyacağım eylemler önem arz ediyor. Ve doğru yaklaşım kendi hakkımızda değerlendirmemiz. Bununla neyi kastediyorum? Biz yeni geldiğimiz bu beldede ilk geldiğimiz günü zihnimizin bir tarafına kaydettiğimiz zaman karamsarlığa düşme ihtimalimiz azalır. Dil öğrenmeye bakan yönüyle. Yani ben ilk geldiğim güne bakıp bir hafta sonra öğrendiğim şeylerle bir önceki haftadan daha iyi olduğumu farkına varmam bir defa dil konusunda heyecanımı arttırıyor. Dil konusunda gayretimi arttırıyor. Dil konusunda mutlu oluyorum, şükrediyorum. Yani kendimizi kendimizle kıyaslamamız. Kendimizi başkalarıyla kıyasladığımızda ilham almak için başkalarıyla kıyaslayabiliriz. Tabii her birimiz dille alakalı niyetimize neyi aldıysak o sonuca ulaşacağız. Yani ya ben kendimi ifade edecek kadar öğreneyim, A iki seviyesi yeter bana dediğimiz an zaten o kadar olacaktır. A iki kadar dediğimizde C bir olmayacaktır. Öte yandan bu yaşadığımız ülkede insanlar güler yüzlü, gerçekten karşıdaki insana değer veriyor. Fakat öte yandan konuştuğumuz dilin aksanıyla alakalı da bizleri bir yere koyuyorlar. Bu sözler bana ait değil. Bu sözler yaşını başını almış bir Hollandalı Dil koçunun sözleri. Yani toplumun içerisinde konuştuğumuz dilin aksanı bizi toplumda bir yere yerleştiriyor Hollandalıların nazarında. Evet, kararlılık bu noktada bütün çerçevesiyle zihnimizde net olması günlük yapacağımız gayretin kalitesini, derinliğini ve genişliğini belirleyecektir. Küçük bir örnek, insan kuyu kazar, birisinin niyeti su bulmak, diğerinin niyeti altın bulmak. Yapılan eylem aynı olsa da sonuç tamamen farklıdır. Sonucu belirleyen niyetleri. Şimdi dolayısıyla biz bulunduğumuz bu zeminde, dilin başlangıç kısmında bunları kendi içimizde netleştirdiğimiz zaman sonuçtan endişemiz olmasın. Çünkü o yaratıcının yaratması. Neden endişe duyacağız? O yaratılışa davetiye çıkacak olan günlük gayretimin olup olmamasından endişe duyacağım. Doorzettingsvermogen, ısrar gücü. Kendimizle yarışıyoruz. Kendimizle yarıştığımızda şakir oluyoruz, mutlu oluyoruz, gayretli oluyoruz, yol alıyoruz. Yol aldığımızı fark ediyoruz. Kendimizle yarıştığımızda sabır kuvvetimizi de yerli yerinde kullanmış oluyoruz. Çünkü ben sabır kuvvetimi günlük eylemlerime odaklıyorum. Bir yıl sonra, iki yıl sonra ile uğraşmıyorum. Ve çok hoşuma giden damla mermer ilişkisi bu çerçevede ilham verici gerçekten. Damla ile mermeri karşı karşıya getirsek damlaya dikkate bile almayız. Mermerin sertliği karşısında. Fakat aynı damla ısrarla mermerin üstüne damladığında o çok sağlam görünen mermeri eritir. Diğer bir ifadeyle Cenab-ı Hak damlanın ısrarı karşısında mermeri ona rağm eder. Şimdi gelelim insan olarak bizlere. Bizim damlalarımız dikkatimiz, gayretimiz, düşüncemiz, bilgimiz. Biz gün be gün yeni bir dili öğrenmeye kollarımızı sıvadıysak, yeni bir dil öğrenmeye koyulduysak şundan emin olmalıyız. Biz her gün öğrendiğimiz her bir kelimeyle o dili aşındırıyoruz. Çünkü dil çoğalmıyor, artmıyor. Çoğalan ve artan varsa o da benim. Yani dili öğrenen şahıs bilgisiyle, gayretiyle ve bu noktada gün be gün edindikleriyle çoğalıyor. Mermer damlaya rağmedilince bu dil Cenab-ı Hakk'ın eşref mahlukat olan insanlara rağmedilmez mi? Bundan şüphemiz olmamalı. Dolayısıyla yerli yerine koyduğumuzda meseleleri inşallah çok daha rahat bir dil öğrenme sürecine girmiş olacağız. Bu dilde en önemli hususlardan biri dile maruz kalmak. Tabii maruz kelimesi biraz pasif bir ifade, takdir edersiniz. Bunu şuurlu olarak kendimizi dile maruz bırakmak çok daha profesyonelce ve benim kastım da bu çerçevede o yönde. Yani yirmi dört saatim var benim. O yirmi dört saat içerisinde ben kendimi neyle meşgul ediyorum? Cenab-ı Hak bir makine gibi yaratmış insanı. Makinenin girdisi neyse çıktısı da o olur. Einstein'a ait bir sözdür. Aynı sebepleri yapıp farklı sonuç beklemek aptallıktır diyor. Şimdi dil öğrenimiyle alakalı gerekli olan şartlar nelerse onlara riayet etmem yine bu meselenin daha rahat bir şekilde sağlanması demektir. Evet, belli başlıklar yazdım buraya. Çoğaltılabilir. Telefonun dilini ayarlamak, kütüphaneyi keşfetmek, kütüphaneye gidip gelmek, bireysel çalışma. Burada taal koçluklar var. Günlük olarak radyo dinlemek on dakika, on beş dakika. Evet, dil deyince dil asıl seslerden oluşuyor. Ama biz genelde yazı üzerinden dil öğrenme işine koyuluruz. Dolayısıyla gördüğümüz yazıları da bildiğimiz dilin gölgesinde telaffuz ederiz. Yani o seslerin gerçekte ne olduğunu da bilmeyiz. Bununla alakalı hoca da bahsetmez. Öyle gideriz yani.
C bir seviyesine gelmiş ve bu noktada telaffuzunu düzeltmeyen insanlara ben şahit oldum kendi çevremde de. Şimdi dolayısıyla bu aslında dile yeni başlarken halledilmesi gereken bir mesele veya dile başlarken dikkate alınması gereken, farkındalığa vesile olması gereken bir husus. Evet, dil yazı değildir, dil seslerdir. Seslerin diğer insanlara ulaştırılması için kullanılan araçtır yazı. Evet, sesler, kısa sesler, uzun sesler, farklı sesler, artık bir sürü ses var. Bu sesler sazın teli neyse melodi çıkarma anlamında kullandığımız dilde, şimdi sazın çaldığı bir melodiyi hepimiz hayranlıkla dinleriz. Notalara doğru basılırsa, o melodiyi çıkarırsa. Dandum çalınan bir sazın kulağı tırmaladığı gibi o dilin fonetiğine, o dilin seslerine riayet edilmeyen konuşmalar da muhatabı aynı şekilde rahatsız eder. Muhatabı rahatsız ettiği gibi konuşanı da yorar. Çünkü yanlış sesler konuşanı yorar çünkü her bir dil en kolay şekilde telaffuz edilir. Cenab-ı Hak öyle yaratmıştır ve sesi o şekilde gider. Biz ne yapıyorsun demeyiz. Ne yapıyorsun deriz. Ne ediyorsun deriz yani. En kolay, en basiti. Şimdi yazarken ama öyle yazmayız. Ne yapıyorsun diye yazarız. Şimdi bu insanların da bizden farklı olmadığını düşündüğümüzde böyle şeylerin olabileceğini göz önünde bulundurmak önemli. Yani Hollandaca'nın da kendi sesleri var. Harf aynı olsa da sesi farklıdır. Bunun farkında olacağız. Dolayısıyla harfler aynı alfabeyi kullandığımızdan dolayı bazen dezavantaj olur bizim için. Yazı ses uyumu, evet, harflerin taşıdıkları sesler. Biz harfler ortak olduğundan dolayı kendimiz gibi okumayacağız. Her telefonumuzda, cihazlarımızda bizim sesli sözlükler var. Yani bir konuda şüpheye düştüğümüz zaman onlarla hemen kontrol etmek, doğrusunu öğrenmek çok önemli. Doğrusunu öğrendiğimizden emin olduğumuzda o kayıt ruh tarafından yapılır. Onu bir daha hatırlarım hatırlamam endişesi de çekmeyelim. Çünkü insan dili ruhuyla öğreniyor, beyniyle değil. Beyin bir araç ama dil ruh öğreniyor. Çünkü yeni doğan çocukların dil öğrenimi süreçlerine bakıldığında da tamamen böyledir yani. Bütün kelimelere eşit mesafedeyiz. Bu çok önemli bir husus. Şimdi yeni okula başlayacak bir çocuğun öğrenme serüveni başkadır. Takdir edersiniz ki bizler yetişkinler olarak o çocuğun ayağıyla dil öğrenmemiz komik olur. Biz bütün donanımımızla, bütün birikimimizle, bütün gayretimizle, bütün edindiklerimizle bu dili öğrenmemiz lazım. Hal öyle olunca biz kelimeleri basit ve zor diye ayırt etmemiz başta kendimizi baltalamaktır diye düşünüyorum. Çünkü kelimeler toz, güneş diye yazdığımda da ikisi de harften oluşan iki kelime. Bir farkı yok benim için. Kelime bilmek demek bir manaya açılmak demek. Bir kelimeyi bilmemek demek o manaya kapanmak demek. Bu kendi ana dilimiz için de geçerli. Öğrendiğimiz yeni dil için hepten geçerli. Dolayısıyla bu noktada kelimelere eşit mesafede olma, zor diye bir kelime yok. Hollandalılar da onu söyler. Moeilijke woorden derler. Ama kesinlikle zor diye bir kelime yok. Az kullandığımız kelime var veya hiç kullanmadığımız kelime var. Biz o kelimeleri kullandığımız zaman o bizim için kolay olmuş olacak.